İnanamıyorum hala.
Evet hayatım. Sen anne olacaksın, ben de baba. Hep hayalini kurduğumuz o aile olacağız. İskender olmasa evlenmeyi bir an bile düşünmezdim. Senin yerine başkasını koymak aklımdan bile geçmezdi. Ama şimdi İskender var. Rüya da iyi bir kadın. Hem İskender'i en az benim kadar seviyor. Senden sonra evlenmek. Canım oğlum benim. Sen bana kızgın değilsin değil mi?
Evet, burası da bizim özel odamız.
Onları neden almadınız? Misafirperverliğiniz için teşekkürler. Ama bir an önce konuşmamız gerekiyor. Lütfen oturun ve dinleyin. Öncelikle kardeş okul olarak seçtiğimiz kolejinizle bir okçuluk karşılaşması düşünüyorum. Ama benim bunları okul başkanıyla görüşmem gerekiyor. Ve hala da onunla tanışmadım.
Tanışamazsın. Çünkü okulumuzun bir öğrenci başkanı yok.
<clears throat> Ama ona en yakın kişi benim. Malum.
Dedem okulun sahibi. Okul dedemin yani.
Yok artık. Okul dedenin olabilir ama öğrenciler dedenin malı değil.
Sarışın arkadaş doğru söyledi. Yöneticiyi öğrenciler seçmeli. Vaktimi boş harcamışsınız. Al.
Ben mi?
Al. Okul öğrenci başkanı seçtiğinizde beni ararsınız. Görüşürüz.
Kız rüzgar gibi geçti vallahi. Bana telefon versin.
Sana.